'Cause your red lips have a filthy price.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün yirmi bölümde daha beraberiz. Bugün arkadaşlar Minecraft Skyblock oynuyoruz. Skyblock'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun bir aradan sonra. Bir dakika. Şu kafayı çıkarayım da. Aleykümselam kardeşim. Şimdi Protection dört kaska basayım bir dakika. Hemen bir enchant basayım. Enchant Protection Environmental dört. Tamam. Şimdi e, bu bölümde arkadaşlar kakao, tar kakao tarlası yapacağız. E, bu arada sesim kötü gelebilir, hastayım. Kusura bakmayın, o yüzden sen gider misin? Drop da giriyor. E, bir dakika. E, ha şöyle yapalım. As video. Şöyle diyeyim, e, kakao tarlası yapacağız arkadaşlar. Ama ondan önce e, nasıl bir şey yapacağım onu göstereyim. Aleykümselam bu arada. Bir dakika, is home. Mesela e, şu anda bizim Skyblock üçteki adaya gittim, bir dakika. O burada kasabilir malum bizim Skyblock üçteki ada yani. Heh. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi devasa bir şey, e, kakao tarlası var. Aslında burası bir tarla ama şu anda tabi tarladan kalır bir yanı var mı pek bilmiyorum. Çünkü ekmeğe ben üşendiğim için. What the fuck, bu zırhları kim attı? Neyse, Skyblock dörde hemen şöyle bir uçalım. Şimdi hemen is spawn fly, bir dakika. Tamam. Ee, hemen Burak'ın adasına nasıl giderim? Kardeşim ee, şöyle yapacağız, bir dakika. Sla D Creeper, tamam. Şimdi ee, aslında dönüşmeyecektim ama arkadaşlar önüme geçtikleri için da birkaç kişi tabii ki fazla <laughs> zeki olduğu için anlıyor yani. Bir dakika. Ee, ne kadar varmış? dört yüz seksen altı K. Tamam, şimdi bana kakao lazım. Dediğim gibi işte sesim kötü kötü gelebilir, hastayım. <clears throat> Şimdi buy. Bayağı da pahalı ya. Abi drop da çok giriyor. Şöyle bam bam bam. Bir üç stack alsak şu anlık yeter bizim için diye düşünüyorum ben. Bir dakika.
Bu arada lag da olabilir bende. Yani var zaten, sebebi kotayı açtım. Oh. İbrahim Altun, teşekkür ederim para için dostum. elli altı. Oğlum altmış. Çık şuradan ya. Çıkar mısın? Ah, lag oldu, lag lag. Ha, tam düzeldi. iki altmış dörtlük oldu. Is home. Ondan önce bir dakika. Tamam, geldim şimdi. Eee Fly'le uçalım. Şimdi nereye yapacağız? Tabii ki yüksekte bir yerde olacak yani. Abi niye drop giriyor bu kadar? Ha, şu alternate blocks'a çıkmış. Beyler video sonra gel gelseniz olur mu? Şöyle bir yazayım da. Bir dakika, ben arada arkadaşlar böyle adaya çekiyorum ama işte setom çekenler oluyor. Neyse ben şimdi ee, başlayacağım bir dakika. Nereye yapalım şimdi? Şimdi bir dakika. Chat settings. Tamam şimdi. Ee, birazcık arkadaşlar yüksekte olacağı için ben mob spawner'da doğru yapmayı planlıyorum ama mekan da lazım azıcık. O yüzden şöyle yapacağım. Şuradan başlayalım. Mob spawner'ın yanına doğru. Yok, mob spawner'ın değil, şuradan başlayacağım. Bir dakika. Hay. Lag oldu ya. Ay. Bir dakika, anlarız şimdi bana. Ay, neyse. Şimdi şuraya bir yüksek iki üç dört beş altı lan altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on, on dört beş on altı on yedi on sekiz on dokuz yirmi. Ee, şimdi yirmi yaptığımıza göre şurada e, birkaç blok şöyle şey olsun burası. Çünkü hani buraya sistem falan koyarsak diye öyle düşünüyorum. Şimdi sistem burada olsa aynen biz şöyle şuradan başlayalım, tamam mı? Şimdi burası sınır olsun şöyle. Heh. Şuradan itibaren başlayacağız. Bir dakika şöyle blok koyma sınırına gelince anlarız. Oh. Ana sınır değil mi burası? Bir dakika, lag mı var? Hemen anlayalım. Yokmuş, tamam. Sıkıntı yok. Şöyle tamam. Tam oraya olan hizaya bir bakmam gerekli. Şöyle hiza tam şu kısım. Tamam. Demek ki şuraları kıracağız. Bu arada baltada hem verimlilik hem keskinlik var. O yüzden her iş için baltayı kullanıyorum. Haberiniz olsun. Bir dakika. <coughs> Özür dilerim. Şimdi. Hmm, şöyle. Kusura bakmayın yani dediğim gibi hastayım. Şu Aynısı bir şey olmaz Creeper'dan. Hı. Şurası bizim sınırımız şimdi. Bir de şuradan çıkacağız. Çık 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 çık. Ee, blok bitti. Çok güzel. Arada kaç blok var ona bir bakalım hemen şöyle. Hop. iki. Tamam. Bir tane toprak. Ha, ben bunları toprak zannettim, pardon. Tamam şimdi. O zaman hemen bunun iki blok altından şöyle oldu. Şurasını şu şekilde kapatalım. Şunu ver. Şöyle tamam. Şimdi bunun altına ineceğiz. Onun için şöyle şöyle inelim. Bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'lar bu aralar düştük. Ee, o yüzden bir like atarsanız moral için sevinirim. Tamam. <clears throat> Şimdi buraya şöyle bunlardan döşeyelim. Sonra buraya şunu şöyle koyayım da. Tamam. Şöyle çık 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 hemen. Burayı da dolduralım. Burası olunca işte şuraya sistem koyacağım. Ee, hem kaktüsten hem de kakaodan para kazanacağız. Ayrıyetten e, kaktüs tarlasında bayağı bir büyütmeyi düşünüyorum ben açıkçası. Hemen hemen şey e, nasıl desem şeydeki gibi bizim ım, anladınız ya, Skyblock üçteki gibi <clears throat> yapmayı düşünüyorum. Dediğim gibi bu arada like atmayı unutmayın. Ee, Skyblock artık bu aralar ağırlıklı gelecek yani. Bu arada bir nokta dokuz e, Survival'a başlayabiliriz arkadaşlar. Eğer istiyorsanız da yorumlara yazın yani. Hardcore Survival bu arada. Şöyle tamam. Şöyle. Buraya kadar. Ondan sonra şuradan şunları şöyle yapalım hemen. Tamamdır. Hemen hemen bitti. Bir dakika, tam tamamlanmadı, bir saniye. Lan bitme. Var değil mi bende bunlardan? Varmış daha. Şimdi şundan bir tane. Tamam. Bitti, tamam. Bu kadar yeter yani. Bence yeter. Tam sınırı da belirlediğimize göre. Bir dakika. Şuraların üstünden şöyle kapatayım ki buraları su akışı olmasın suyu koyduğum zaman. Ben de chat açık değil dediğim, bir dakika. Chat control show. Ee, ha, P time day. Tamam. Şöyle hop. Bir dakika, başka bir komut gelmiş. Bir P time yok. Şu kısma da aynı şekilde yapacağım ama yetmez buraya yedi tane. O yüzden şöyle yapacağım.
Hızlıca burayı dolduruyorum. <clears throat> Şimdi. Ay ses gitti benim ya. <clears throat> Tamam. Kakaolara birazdan şey yapacağız. Ondan önce şöyle şu kısmı koymuş muyuz burada? Koymuşuz. Güzel. Şimdi buradan geldikleri zaman şöyle olsun. Hmm, bir dakika. Aslında buraya şöyle yapayım, dur. Şöyle şöyle şöyle. Bu arada arkadaşlar video fazla uzun olmayabilir. Dediğim gibi hasta olduğumdan dolayı yani, yoksa daha uzun çekecektim normalde. Ama yapacak bir şey yok. Şurayı da şöyle. Tamam. Az bir şey kaldı. Bitti. Tamam şimdi. Asıl önemli olan şey burada. Şöyle yapalım. Şunla doldur doldur doldur. Artık arkadaşlar böyle e, büyük büyük build'leri de yapmaya başlayacağız. Mesela hani Big Ben vesaire öyle şeyler de yapmaya başlayacağım yani burada da. Lan bunun altında hemen şöyle hızlıca kazalım. Tamam. Bunun altını e, buzla kaplayacağım ki bende buz var mı emin değilim. Ender chest. Ee, yok. Ee, gece değil. Ay normalde gece olduğu için zombiler geziniyor. Ben de sabah hani az önce komut girdim. Haberiniz olsun. Sonra ha bu V I P. Vay çakal. Ben de Burak abinin adasına böyle geliyordum ya eskiden. Şimdi şöyle burayı böyle dolduralım. Diyorum o tavuk yarım saattir nasıl ölmedi? Eyvallah kardeşim, ben de seni çok seviyorum. Bir dakika. Ee, şöyle. Eridi mi buz bana? Ya erime please. Lag. Yes, lag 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 lag. Lan. Hay. Spam yaptığım için attı ya. Şimdi en az iki üç dakika beklemek lazım. O zaman e, süre bittiği zaman ben tekrardan videoyu başlatacağım. Bekleyiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geldim. E, şimdi o zaman şöyle yapacağız. O şöyle gelsin. Bakalım bu sefer de eriyecek mi? Bakalım. Erimedi. Güzel. Blon sesini şöyle kısalım şimdi. Ee, su o zaman buradan gelsin ki. Su nereye kadar gidiyor ona bir bakacağım. Şimdi mesela buradan bir tane item geldiği zaman. Ah, tamam. O zaman hunileri buraya şey yapabiliriz. Koyabiliriz. Sen de adamsın. Kardeşim benim şimdi. Huni lazım abi bize. Bir dakika. Hemen şöyle gidelim. Hop.
Ee, demir yok. Yandık. Huni huni. Ya zombi sokacağım ha. Ha tamam. Abi demir yok mu ya? Koskocaman elmas var, demir yok. Hay. Varmış ya, tamam tamam. Ee, şunlarla bir dakika ama öncelikle sandık yapmamız gerekiyor. Tamam şöyle. Lan hopper böyle değil miydi? Lan hopper yapmayı unuttum. Allah'ım. Bir dakika geleceğim. Geldim arkadaşlar tekrardan. Abi ciddi ciddi hun yapımını unuttum ya. Var mı böyle bir şey? Ha tamam. Şöyle belki başlatabilirim bu, yani bil, emin değilim. Şimdi şuraya kakaoları, ay ne kakaosudur. Şöyle bir dakika. O buranın, buranın su şeyini ayarlamak sıkıntı olabilir birazcık ama üstesinden geliriz diye düşünüyorum. İnşallah geliriz yani. Şimdi buraya doğru geldiğinde ada sınırı falan yok değil mi burada? Yok, tamam. Bir dakika bir item atalım denemelik. Olmadı. O zaman kırıp üstüne doğru şey yapalım. Bir dakika. Hemen şöyle hop hop deneyelim. Sandığa gitti değil mi arkadaş? Evet. Sandığa gitmiş. Güzel. O zaman hemen şurayı da şöyle kapatayım. Yavaşlan öleceksin. Ee, o zaman şöyle workbench, crafting table açalım. Stickleri alalım. Şöyle hop çubuk. Tamam. Şimdi nasıl yapacağız? Ben onu göstereyim. Tabelalardan önce e, çit de lazım bize. Workbench. Aslında çit yapsak daha mantıklı olurdu bence de, var ya. Lan. Aha, çit kapısı bu. Allah'ım ya, bunun crafting'i değişmişti. Her şeyi değiştirdiler arkadaş. Ne anladım ben bu işten. Heh, böyleydi, tamam. Tamamdır. Ya iskelet vallahi seninle uğraşamam kardeşim. Hadi toz ol ya, toz ol. Hı, şimdi şöyle yapacağız. Bir dakika, çitleri şöyle bir koysam buradan su gelmez tabii ki. O zaman ne yapacağız? Şöyle çitleri dizeceğiz, tamam mı? Dizdikten sonra şöyle yapacağız ki su oraya gelmesin. Şöyle, şöyle, şöyle. Teşekkürler İbrahim bu arada tekrardan. Şöyle ve böyle, tamam. O zaman burayı kıralım, buz kaldı değil mi? Hmm.
Black Banner bu nereden geldi? Bir dakika bir kafama takayım. <laughs> Hoşmuş. Neyse. Ee, tekrardan eski kafalığımızı takalım. Yakıştı. <laughs> Bir dakika şöyle şöyle. Lan. Nereden ok geliyor gene ya? Sokacağım iskeleti. Neyse. Hemen hızlıca buzları envanterimize alalım. Umarım yeter. Hadi yet, lütfen yet. Bir tane yetmedi. Hayda. Bir dakika, bende buz olması lazım. Buz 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 buz. Buz. Allah aşkına bir tane olsun lan. Bir taneden de ne olacak ki? Bir tanecik. Yokmuş ya. Yapacak bir şey yok o zaman. Onun yerine şöyle koyalım. Tamam mı? Onun üstüne de şöyle. Lag mı oldu? Evet, az önce lag olmuş da tamam. Ana buz attı. Allah, hopper'dan önce alayım. Eyvallah. Oo, ne kadar çok buz varmış lan çocukta. Şimdi şuraya şundan koyduk. Tamam oldu. Şimdi öncelikle su yaptığımız şey çalışıyor mu? Onu bir test edeceğim. Hemen hızlıca şöyle aşağıya doğru bir aksın, ona göre bakacağım. Hadi hadi hadi. Allah'ım lütfen çalışıyordur. Mesela diyelim şuradan bir tane attık. İnin inin inin. Çalışıyor değil mi? Bir dakika anlarız şimdi. Tamam, çalışıyor, sıkıntı yok. Güzel. Ee, o zaman piston falan filan lazım bize. Ama ondan önce şunları da çevirelim. Ya o piston işlerini falan ben sonra hallederim gerçi. Ona gerek yok da. Su bir kapansın. Kapan evladım. Su kapandıktan sonra hemen kakaoları da ekmeye başlayacağım. Hadi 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 hadi. Tamam. Kakaolar şurada. Hızlıca kakaoları ekelim. Oraya ekilmiyordu doğru. Şöyle. Allahu Ekber. Bir dakika. Abi çok uyuz bir şey var ya. Otomatik kakao eken bir sistem olsa güzel olur da. Şöyle. O piston attı arkadaş, sağ olasın. Şöyle. Aleykümselam Eren. Aşağıya kadar bence kakao yetmeyecek ama ya yapacak bir şey yok. Şöyle hızlıca şunları da şöyle ek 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 ek. Umarım yeter ya. Ama ben yeteceğini düşün, baksana. Yok, bu sıraya bile yetmeyecek bence. Bak dedim. Neyse arkadaşlar, e, o zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Ben e, video dışında bunu bitiririm zaten. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.